Ee, görüşmeli nasılsın bre Karagöz'üm?
More keftehor, her gün görüşürüz ya.
Canım lafın gelişi öyle değil yani dünden beri nasılsın, neler yapıyorsun, ne çalışıyorsun?
Bilmiyor musun, ilkokul birinci sınıf kitaplarını çalışıyoruz.
Efendim onu biliyorum, haftalar evvel alfabeye başlamışsınız, harfleri söktün mü?
Ben söktüm de hanım kaybolmasınlar diye tekrar yerlerine dikiyor.
Öyle değil yani harfleri artık tanıyor musun?
Tabi tanıyorum da birbirimizi görünce selamlaşıyoruz.
Senin bugün yine tersliğin üstünde.
More keftehor, ben seni görünce tersimi dönüyor.
Pekala heceliyor musun?
Hay hay geceliyorum.
Değil efendim yani yan yana gelen harfleri sesini verebiliyor musun?
Ben ses veriyorum, onlar da böyle ağzında şarkı söylüyorlar.
Sinirlemek için zor tutuyor, bana güzel cevap.